Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi bu akşam Türkiye-Rusya maçımız var. O maç için bir PES 2021 maçı yapmak istedim. Ben Türkiye'yim, rakip Rusya. Oyun planı dedim. Şuradan Burak'ı en yukarı almak istiyorum. Hakan'ı sola almak istiyorum. Yusuf'la Cengiz'i yer değiştirip Cengiz'i yukarı alıyorum. Yusuf'u birazcık şöyle ileri aldım. Burak'ı birazcık daha ileri almak istiyorum. Mahmut'la Okay'ı biraz daha ileri aldım. Kaan Ayhan'ın yerine Merih Demiral'ı aldım. Benim kadrom bu şekilde. Buradan genel ayarlar diyorum. Şöyle genel ayarlarımız böyle. Ve başlama vuruşu dedim. Türkiye'mize gerçek maçta ve bu maçta başarılar diliyoruz. İnşallah güzel bir sonuçla ayrılırız bu maçtan ve Uluslar Ligi PES 2021 Uluslar Ligi başlamak üzere. Uluslar Ligi Türkiye-Rusya maçı başlamak üzere ve Burak Yılmaz'ın vuruşuyla başladı. Mahmut Tekdemir Burak. Mahmut Tekdemir gördü Hakan'ı. Hakan, Hakan, Hakan göremiyor ve faul. Hakem faul diyor arkadaşlar. Burak Yılmaz 43 metreden Hakan Çalhanoğlu'nu bıraktı. 43 metreden vuruyor Hakan. Hakan vurdu. Kaleci son anda. Çok güzel bir şuttu. Lono, Fernandes, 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 Golovin, Golovin Semenov, Semenov, Alexey Miranchuk, Miranchuk, Fernandes, Lono, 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 Mahmut orada, Lono, faul diyor hakem. Lono, Fernandes'i gördü. O da Lonov'u gördü tekrar. Lonov açıyor, Dızcuba vuruyor. Mert'te kalıyor top. Mert, Çelik, Çelik, bunun adını bilmiyorum. Çelik, Cengiz, Burak. Burak'ı gördü, Burak alamıyor. Dızıkıya, Zihirkov, Zihirkov, Alexey Miranchuk, Dızcuba, Zihirkov, Alexey Miranchuk, Çağlar araya giremiyor, giriyor ama faul hakem. Alexey Miranchuk, Çelik, Alexey Miranchuk, Hasan Ali aldı. Fernandes var. Hasan görüyor. Çağlar'ı. Çağlar veriyor Yusuf'a. Yusuf. Yusuf. Çalım atamıyor. Dızuba. Zubnin. Zobnin. Alexey Miranchuk. Lono. Lono. Seken top Meri. Araya giremiyor.
Golovin kullanacak köşe vuruşunu. Açtı Golovin. Dzyuba kimse vuramıyor. Burak alıyor. Burak. Burak görüyor Merih'i. Merih. Merih. Alex Emre Ançın. Dzyuba. Dzyuba Çağlar araya giriyor. Çağlar Okay'ı görüyor. Okay görüyor Burak. Burak mükemmel bir çalım. Hakan. Hakan Golovin araya girdi. Semenov, Zobnin, Zobnin, Zihirkov. Zihirkov Okay araya girdi. Okay görüyor Cengiz'i. Cengiz. Cengiz. Güzel hareketler. Cengiz. Cengiz Zobnin karşısında. Cengiz. Cengiz araya giremiyor Zobnin. Zihirkov. Dzyuba. Dzyuba. Cengiz. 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 Yusuf. Zobnin. Yusuf araya giremiyor Zobnin. Lonov. Hasan. Hasan araya giremiyor. Lonov. Lonov. Dzyuba vuruyor. Çağlar araya girdi. Okay. Yusuf'u gördü. Yusuf Hakan'ı gördü. Hakan. Hakan Zobnin karşısında. Zobnin. Hakem devam dedi. Guilherme. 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 Dzuba'ya doğru Merih indirdi. Golovin, Burak, Mahmut, Burak'ı gördü. Burak, Burak vuruyor. Yandan dışarı gidiyor. Guilherme, Dızıkı'ya. Burak araya girdi. Burak Yılmaz. Burak Cengiz'i bekliyor. Okay. Merih. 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 Ve ilk yarı bitiyor. İşte istatistikler, siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Ben ikinci yarı diyorum. Ve maç başladı. İkinci yarı başladı. Semenov, Golovin, Golovin, Dzyuba, Yusuf alıyor topu. Yusuf Yazıcı, Yusuf gördü Hakan'ı. Hakan, Hakan Semenov, Hakan, Hakan Semenov. Guilherme, top dışarıda, köşe vuruşu. Burak bıraktı Hakan'a. Hakan açtı ortayı. Yusuf. Guilherme önce müdahale. Mahmut geriye dönüyor Merih. Merih. Merih gördü Cengiz'i. Cengiz. Cengiz gördü Yusuf'u. Yusuf Cengiz'i gördü. Cengiz gördü Çelik'i. Çelik açıyor ortayı. Semenov. Zobnin.
Çelik'in adını bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden kimse kusuruma bakmasın. Dzyuba. Alexey Miranchuk. Kalemizde tehlike. Mert Günok son anda çıktı. Mert hatasız pas verdi Hasan. Hakan. Hakan güzel hareket. Hakan. Kaptırdı Hakan. Lonov, Golovin. Dzyuba, Lonov. Dzyuba pas. Mert! Mükemmel araya giriş Mert'ten. Burak, Dızlıkıya. Okay. Burak gördü Cengiz'i. Cengiz görüyor. Geçmiyor. Yusuf, Burak. Geçemiyor. Zihirkov. Dzyuba. Görürdü Zobnin'i. Çağlar gördü. Çağlar faul yok dedi hakem. Dzyuba. Zobnin, Dzyuba vuruyor. Mert araya giriyor. Hasan, Hakan'ı gördü. Hakan mükemmel çalım. Hakan gördü. Burak'ı. Burak Yılmaz. Burak gördü Cengiz'i. Cengiz gördü Yusuf'u. Yusuf da gördü Hakan'ı. Hakan vurdu. Yandan dışarı gitti. Hakan'ın şutu yandan dışarı gidiyor. Önemli atak. Türkiye'mizden Cihanov giriyor. Bakayev çıkıyor. Lonov giriyor. Lonov çıkıyor. Bakayev giriyor. Semenov. Hakan araya giremiyor. Semenov. Fernandez. Bakayev. Cihalov. Golovin. Mahmut Tekdemir. Hakan Burak'ı gördü. Burak Yılmaz. Burak. Aşırtma vuruş. Yandan dışarı gidiyor. Önemli bir atak. Türkiye'mizden Cilerme. Semenov. Dakikalar 80'e giriyor. Semenov, Fernandez, Mahmut Tekdemir. Mahmut araya giremiyor. Cilerme. Kalecilerine döndüler. Burak. Merih araya giremiyor. Cihalov. Yusuf araya giremiyor. Dzyuba. Merih araya girdi. Merih görüyor Cengiz'i. Cengiz, Yusuf ilerliyor. Yusuf gördü Hakan'ı. Hakan gördü Yusuf'u. Yusuf burada seken top. Yusuf tekrar burada. Köşe vuruşu. Mükemmel bir atak. İşte burada. Yusuf zar zor verdi pasını. Hakan Yusuf'u gördü. Yusuf burada seken top. Tekrar müdahale. Köşe vuruşu. Köşe vuruşu öncesi değişiklik var. Yusuf çıkıyor. Deniz Türüç giriyor. Cengiz çıkıyor. Emre Kılınç giriyor. Onu biraz geriye alıyorum. Evet, böyle devam ediyoruz.
Çok önemli. Burak değil de Hakan açacak ortayı. Hakan açıyor ortayı. Vuruyor Deniz. Vuramıyor Deniz. Hasan Ali dönüyor. Çelik. Çelik uzaklardan seken top. Deniz vuramıyor. Dızcıba Merih araya girdi. Hasan Ali atağımız devam edecek. Hasan dakikalar 90. Hakan. Hakan mükemmel orta. Burak vuramıyor. Köşe vuruşu. Artı 2 verildi. Artık maçta son dakikalar. Deniz Türüç kullanacak köşe vuruşunu. Deniz Türüç açtı ortayı. Kiler ve Muda Çelik, Deniz, Emre, Hakan vuruyor, yandan dışarı gidiyor ve maç bitiyor. Büyük heyecanlı bir maç oldu. TÜRKİYE RUSYA maçımız. Özellikle son dakikalarda Türkiye'mizin baskısı, işte istatistikler bu şekilde, siz dediğim gibi videoyu durdurup bakabilirsiniz. Maçın adamı Mert Günok olmuş. Gerçekte Şenol Güneş'imize, Türkiye'mize ve Türkiye'yi destekleyenlere selamım olsun, sevgiler, saygılar gönderiyorum. Türkiye'mize başarılar diliyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.